Evet arkadaşlar, onun devamını hemen getiriyorum. En son kulübede kalmıştık. Alanda kaldı o. Benim hemen alana geçmem lazım. Bekle bir kanka. Kanka bak. Dur. Dur. Dumanın tüter orada. İşte bu be. Oldu tabağa. Ne? altı x iki x. Evet arkadaşlar. Bu iki videoyu da YouTube'a atacağım. Beni izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Ne maçtı be.